Merhaba, bugün size ayak vurmayı anlatacağım. Ayaklar temelde yüzerken vücudu su üstünde paralel tutmaya yarayan araçlarımız. Bize gelen en fazla sorulardan bir tanesi de ayakların çalışma şekli. Burada temel olarak iki tane açıdan söz edilebilir. Bir tanesi gövdenin üst bacakla olan açısı, oklarla gösteriyoruz. İkincisi diz açısı. Bu ikisi birbirinden farklı. Burada önemli olan nokta önce sağ bacağın sonra sol bacağın değişmeli olarak öne çıkıyor olması. Ve bu devamlı bir pratikle üstesinden gelinebilir, devamlı çalışılması gereken bir konu. İkinci bir konu ayakların ne kadar suyun üzerine çıkacağı. Belli bir miktar çıkıp dışarıdan hava alacak kadar yukarıya çıkıp suyun içine belli bir güçle inmesi enerjinin maksimum suya aktarılmasına sebep olur.